Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı kanalıma hoş geldiniz canlar.
Anne oradan çekiyor, geliyor.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Sabahleyin kalktık, bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra balkonun halısı vardı arkadaşlar. Onları yıkadım. Şöyle sizlere göstereyim. Dün yağmur yağdı biliyorsunuz. Olan yağmur balkona yağmış. Sabahleyin onları yıkadım arkadaşlar. Melisa'nın toplantısı vardı. Saat 12'de toplantıdan geldim daha yeni. Biraz sonra da alışverişe gideceğiz. Ayhan Azad'ın aşağı. Medine'de ben toplantıya gidince evleri barkları süpürmüş arkadaşlar. Bulaşığımızı falan yerleştirmiş. Çamaşırımız var daha yeni, ben onları attım.
Gözüne mi diye de bana mı?
Alışverişe gideceğim. Şimdi alışverişten gelince görüşürüz. Yeni bardaklar gelmiş bak.
Ana şu silahı nasıl güzelmiş.
Kapak sürahi 99 100 TL diyor. Şu bu. Defne kapaklı saklama kabı diyor.
Benimle evlenir misin Medine?
O neymiş?
Hı?
O ne?
Bak ipler gelmiş.
Gelsin. Cüzdan yok mu buralarda? Ayhan'a bir cüzdan alsak.
Bakayım şunun kokusuna.
Ya. Çekme diyorum ya. Sadece çekme. Her yerde her yerde olmaz yani.
Tamam al bak. Hey, o da benim.
Nerede mi aldın? Annene mi götürdün?
Bir de şeftali alabilir miyim ben?
Tabii gel. Gel abi.
Herhalde ona indirim mi geldi, ne yaptı? Biz evimize geldik canlar. Ayağımızın altına şöyle bir halı attım. Küçük bir halı vardı arkadaşlar. Bunu uzattım. Onun şişesini yıkadıydım. Kilimini yıkadıydım. Dışarıda serili.
Mesela aşağıya yanıtla.
Medine'de ocak yaktı arkadaşlar. Lahanayı haşlayacak. Birazını bugün akşama pişireceğim. Birazını da dolaba atacak. Öyle de güzel oluyor. Şöyle neler aldık, neler sattık sizlere bir paylaşayım.
Daha yeni Hatice yenge vardı arkadaşlar. Hatice yenge gitti. Şeye gelmiş, ölüye gelmiş. Ölü yerine Sultan bacımın kayınbabasının babası vefat etti sabahleyin. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Şeyde yatıyordu, yoğun bakımda yatıyordu bayağıdırdan belli. Yazık hastaydı, bayağı yaşlıydı yani. Allah kurtardı işte, öyle yatmaktansa ölmek daha iyi bence. Saat 12'de de şeye gittim. Melisa'nın toplantısına gittim. Yani öğretmen de hiç iyi bir şey söylemedi. Sınıfın diyor tamamı diyor. Bu sene diyor ne bileyim ben çok vurdum duymaz diyor. Durmuyorlar çocuklar diyor. Derste diyor. Durmadan konuşuyorlar diyor. Gerçekten de arkadaşlar ben yani bu duruma üzüldüm biraz. Her defasında da Melisa'ya durmadan Melisa akıllı ol, durmadan Melisa şöyle yap, Melisa böyle yap diye diye dilimde tüy bitti. Ama çocuklar hep kendi bildiğini okuyor.
Benim zamanımda hoca hiç şikayet etmez değil mi?
Aynen de hani ki öğretmen de dedi ki vallahi Türkçe hocasının adı ne? Ha, Çetin Hoca.
Çekin hocam.
Çetin Hoca dedi ki Medine'de dedi benim şeyimi de öğrencimi de dedi ama dedi Melisa ile Medine'nin arasında diyor dağlar kadar fark var diyor. Medine çok sessiz sedasız diyor oturdu sırasında diyor. Ama diyor Melisa'yı diyor bir türlü sırasına oturtturamıyor diyor. Durmadan konuşuyor diyor. Hatta öğretmeni Melisa'yı yalnız oturtturmuş. Bu konuyu seninle daha sonra konuşacağım Melisa.
Özel konuşmaya
Aynen özel olarak konuşacağım. Çünkü geçen sene de aynıydı arkadaşlar. Bu sene diyor daha da diyor yaz tatilince kendilerini salmışlar diyor öğrenciler diyor. Hepsi diyor vurdum duymaz diyor. Yani birisine söylese birisi değil hepsi diyor.
Hepsi diyor ben büyüdüm havasında diyor.
Aynen öyle. Hepsi ben büyüdüm havasına girmişler.
Sen nereden biliyorsun? Sen de mi gittin?
Ben bilirim.
Ya diyor Melisa diyor çok şımartmışsınız diyor. Şımartmayla da alakası yok ama biliyorsunuz ben de şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Önceleri hani rahatsızlık geçirdiydim ya, Melisa bir de 3 ev arasında büyüdüydü. Annemgilden taraf bir oldu. Kayınvalidemgilden taraf bir oldu. Bura bir oldu. Ta küçüklükten belli diyor Melisa'da diyor bir şey var diyor. Çok şımartılmış diyor. Oraya gitmişler onlar şımartmış. Oraya gelmişler onlar şımartmış. Buraya geldik ne bileyim ben belki de biz şımarttık. Melisa'yla o zamanlar fazla ilgilenemedim. Bundan da dolayı kaynaklanabilir diyor ama bilmiyorum arkadaşlar. Allah çocuklarımızın hakkında hayırlısını versin inşallah. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum ben. Ya ben fazla da yani şımartmam çocukları. Gerçekten şımartmam iyi mi değil ben sizi?
Beni şımartmayın da Melisa şımartıyor.
Hayır, hiç alakası yok vallahi.
Var vallahi sen çocuklarını çok şımartıyorsun.
Ben ve Ayhan'a zaten mesela şey yaparım, o da küçük değil. Hepsini sıkıştırırım.
Sen Melisa'yı yeterince sıkıştırmıyorsun dışarıdan gördüm.
Vallahi Melisa'ya babam şımarttı. Melisa belki de ondan, bundan sonra şımarmaya görecek Melisa. Neyse ben konuyu burada kapatayım. Şöyle neler aldık canlar bir. Bakalım. Şöyle iki tane lahana aldım.
Lahanalarda sarımlık aldım arkadaşlar. Lahana şeysi yapacağım. Turşusu yapacağım. Hani şu karışık turşu var ya, onu bu hafta almadım. Belki bir dahaki hafta alırım. 5-6 bidon ondan kurmayı düşünüyorum. Ondan sonra da turşu sezonunu kapatırım herhalde. Daha bahçede de bir görseniz süs biberi falan. Onu da toplayayım geleyim. Salata turşumu da öyle kurayım artık. Lahanaların tanesi 50 TL'ymiş arkadaşlar. Şöyle iki tane büyüğünden lahana aldım. Tam sarımlık
Keşke bir tane daha alsaydık.
lahana.
Şöyle.
Ne yapacaksın yavrum? Birisini saracağım, akşama pişireceğim. Birisini de Medine saracak, dolaba atacak arkadaşlar. Şöyle iki adet terlik aldım. İndirime gelmiş herhalde. 30 TL'ymiş. Ben de şaşırdım. Medine bu ne almış böyle?
Ha,
İndirime gelmiş arkadaşlar. Şu terlikler, ev terlikleri 30 TL'ymiş. Bunları şuraya bırakayım.
Anne dur hele gözüm yandı.
Üstümden ne geçip duruyorum Mediş. Anam vallahi havada buz gibi. Hi, dondum ben.
Benim patiklerime bak.
Medine de camları açıyor arkadaşlar. Bizim evin içinde sanki Sibirya esiyor.
Anne patiklerime bak.
Islak havlu aldım canlar. Nele?
Patiklerime.
Artık haftaya gideyim de şey alacağım. Bu eve 3-4 tane terlik almazsam olmaz vallahi. Biz bu evde kırağı tutarız.
Vallahi.
Şöyle bir çamaşır suyu aldım.
Ya patiklerini çıkar ortaya gayrı. Sakladığım patiklerini çıkar ortaya gayrı.
Hangi patikleri?
Aldığım patilerini.
Şöyle bir karışık meyve suyu aldım. Şu da ananas. 2 adet süt aldım. Şöyle. Mediş. Biz meyve suyu 3-4 tane aldıydık.
He, paketlerin hepsini ben örtmüşüm.
Şöyle bir şeftali aldım. Gelirken pazara uğradım. Pazarda gezmedim. Pazar zaten kalkmışım. Şöyle 1,5 kilo muz aldım. 2 kilo şeftali aldım. 1,5-2 kiloya yakın patlıcan aldım. Patlıcanın kilosu da 20 TL'ymiş. Vallahi arkadaşlar şimdi eleştiri yapabilirsiniz yorumlarda.
Anne şurada bir
Fayansın üzerine çıkarttınız diye. Fayansın üzerini tertemiz sildik, süpürdük. Hiçbir şey yok yani, tertemiz. Eleştiriye de açığım, eleştiri de yapabilirsiniz yani. Şöyle neymiş. Şöyle bir gofret aldım. Kartonda alacaktım. Orada sordum kasiyere kartonda yok mu diye. O da artık dedi kartonda satılmıyor, böyle satılıyor deyince bundan aldım. Şöyle bir peynir aldım. Yine şöyle bir makarna aldım. Medine 2 tane diş macunu almış.
Yine şöyle bir makarna aldım. Ayhan Azat çekil oğlum. Şöyle neydi bu?
Biber.
Kırmızı biber aldım. Şöyle bir mısır aldım. Yine şöyle şehriye. Şöyle bir kahvaltılık çokomen. Yine şöyle bir neydi kız bunun adı?
Maya.
Maya aldım. Tahmin edin bakayım arkadaşlar, bu alışveriş kaç TL tuttu?
Anne, şunu almamışsın.
Ne? Tamam bırak onu.
Şunu alma.
Şöyle yine şehriye aldım. Tamam bırak onu. Yine şöyle bir koli yumurta aldım. Şöyle 2-3 tane arkadaşlar şehriye aldım. Şehriyemiz, makarnamız vardı. Yine de ben aldım. Biri bitmeden birini alırım. Medine şöyle 2 adet bir Türk kahvesi almış. Çilek aromalı diyor.
Melisa.
2 tane bir Türk kahvesi almış. Medine'nin huyu arkadaşlar, bir alışverişe gitti mi bir aldığından bir daha alır. Vallahi.
Benim cebimden çıkmıyor para, seninkinden çıkıyor.
Şöyle 2 tane bir çokomen almış. Şöyle bir ketçap aldım. Yine şöyle bir meyve suyu aldım. Vişneli.
Ne kadar meyve suyu almışsın?
Yine şöyle bir daha karışık meyve suyu almış. Bu kız kaç tane meyve suyu almış? Şöyle bir şampuan aldım. Yine şöyle bir salam. Ayhan Paşam şey istedi, spagetti makarna istedi, onu aldım. Kimyon, karabiber. Şöyle bir streç filmi almış Medine. Şu ne Mediş? Medine yine şöyle bir çikolata almış.
Dur bakayım hadi.
Medine almış da almış, almış da almış. Bugünlük alışverişimiz böyle canlar. Bugünkü alışverişimiz 1700 TL tuttu. İnanın paranın hiç değeri, kıymeti yok. Bugünkü alışverişimiz böyle. Zaten domates biberi de evimizde var arkadaşlar. Domates biberi de almadım. Patlıcan vardı dolabımızda 2-3 tane, o yetmezdi. Gittim 1,5-2 kilo daha aldım. Ben buraları bir toparlayayım, toplayayım. Dolabımıza yerleştireyim. Ondan sonra da görüşürüz. Bir iç yapalım, lahanamızı saralım. Medine lahanayı şöyle kesti canlar. Bir de şöyle iç yaptı. İçine pirinç de kattı. Biraz da kıyma kattı. Neredeyse kıymalar da daha dipdiri duruyor. Melisam aşağıya ocak yakmaya gitti canlar. Ocak geri geçmiş. Aşağı in de dedim. Ocağın altına bir odun at dedim. İyice ufaltma Medine, böyle iyi. Oldu mu?
Tamam anne.
Ayhan Azat bırak oğlum, bırak paşam.
Bu iyice yumuşadı mı sarılmaz. Dur Mediş. Haşlanmış bu. Hadi çıkar gayrı.
Tırtını de çıkarayım.
Şuraya koy bir.
Ana oraya taşıyana kadar ayağım yanıyor.
Koy kızım şuraya koy. Aşağıdaki ocağımızı yaktık canlar. Diğerini de haşlayalım. Ayağın altına koysaydın.
Ana öyle kesme.
Tamamdır, üstündeki yaprakları alayım da. Ondan sonra da şöyle dörde böleyim.
Onun üstündeki yaprak ne?
Bu da diğer lahana arkadaşlar. Bunlar haşlandıkça arası açılır. Heh. Sen onu götür Medine yıkaya dur. Ben de bunu haşlayayım. Havada bulanıyor arkadaşlar. Yine yağmur mu var, yaş mı var? Bunun içine yaprak olmaz kızım. Yaprağı ayrı saralım. Karardır bunu. Bakın arkadaşlar. Yumuşadıkça araları nasıl açıldı gördünüz mü? Böyle daha güzel olur bence. Medine diğerini biraz fazla şey yaptı. Böldü. Diğersini niye getirmedim Melisa? Bu da haşlandı canlar. Bunu da çıkarayım, sarmaya başlayalım. Yok yok atma, bırak. Altı yanıyor zaten. Kabaklar içinde iseydi onları da alırdım.
Ben çıkıyorum.
Melisa şu şeyleri bir topla kızım da çöpe at. Topla onları. Melisa'yı gönder ay Medine. Şey yıkıyorum lahana. Aşağıdan yukarıya çıkana kadar soluğum kesildi vallahi. Şöyle lahanalarımızı da yıkayayım da. Medine diğerini sarmaya başladı arkadaşlar. Şunlar da aynı pazı dolması gibi. Dur önce bir yıkayayım da.
Ben getir o zaman.
Tamam.
Ben.
Ha sen şunu da sar, ben de tahtada sarayım. Al bak şöyle.
Tahtayı bana versen.
Şöyle tutun, ben şurada sarayım, sen orada sar. Lahanayı nereye koyacak ya? Vallahi sabahtan beri yoruldum arkadaşlar. İn çık, in çık.
Ben de yoruldum.
Sen gayrı düğünde oynayacağım diye hamladın herhalde. Dün bir de ekmek gittik. Onun üstüne.
Sen hamlamış mısın?
Ben sana bak.
Yo, hiç yorulmadım ben vallahi bu sefer.
Islak mı?
Vallahi.
Ben ne yoruldum ya.
Ne bileyim. Senden ben bir misin? Ben alışkınım ekmek gitmeye. Cumartesi günü de herhalde Fatma'nın ekmeğini gideceğimiz arkadaşlar. Kimyon karabiberini kattın mı bunu?
Hmm.
Abu, şu benim değil.
Daha bu sene ilk defa lahana sarması yiyeceğim.
Ben bunu nasıl severim? Yapraktan çok severim.
Ben de. Nasıl sardım bak hele.
Abo.
<laughs> Şu şeyi koy hele şöyle düdüklüyü.
Niye öyle sardın onu?
Nasıl sarayım ya başka? Sen benden iyi sarıyorsun Mediş. Çoğunu da upuzun uzatmışsın.
Otobüs gibi.
Benim.
Melisa! Bana leğen gibi bir şey getir hele şu lahanayı bir koyayım yürü. Yanıma lahana koyacağım kızım haydi.
Anne.
Hı. Ne o?
Kırılmış bu.
He? Ayhan yaklaşık bir haftadır okula gitmiyor arkadaşlar. Yarın Allah izin verirse doğru okula.
Ben tamam da.
Oldu mu paşam? Hı.
Şunu
Hastaydı çocuk yazdık. İyi ki dün de iyicene hastalamadı. Dün akşama kadar yağmur hiç durmadı.
Yağmurun altında oynadılar öyle.
Anne şunlar olur mu?
Bakayım. Şu şeyi getir. İçinde su var. Dökülür halıya. Leğen getir leğen.
Biliyene
Nasıl iyi oldu bak.
Mete çok pek uzun olmuş. Sen şu kenarlarının içine katlama onu.
1,
İçine
2,
Sana nasıl oluyor ha?
kenarlarını katla.
Ben böyle oldum.
Ben bunu yiyeceğim. <laughs>
1, 3, 3, 4,
Ayaksız çıkarma. Odaya git orada sar.
Bir taraftan saracağım, bir taraftan yiyeceğim.
Bak nasıl oldu.
35 tane var burada. Sarıda.
Bunun yarısını dolaba atalım. Gelen giden ne olursa hazırcana pişiriverir.
Ben şundan bir tane yiyeyim.
Ayhan vereyim mi?
Ne?
Bundan. Niye?
Ben öyle sevmiyorum.
Nasıl seven ya?
Hı.
Bakayım.
Kızım ileğin getir. İleğini biliyor musun? Hani şöyle yuvarlak.
Onun içine lahana koymuşsun.
Boşalt. Sanki bir tane mi?
Sen şu kızına hiçbir şey öğretemiyorsun.
Hiçbir şey mi öğretemiyor?
Vallahi hiçbir şey öğretemiyorum. Sura neyim zor seriyor.
Ya Medine.
Ne ya?
Ders çalışıyor ya ondan şey etmek istemiyorum. Evde de öyle Melisa. Ayhan Azat'la uğraşır. Okulda da arkadaşlarıyla uğraşırmış. Mor soğan mı diyor?
Kurusun.
Mor soğan satılıyor arkadaşlar da şimdi hiç mor soğan da sevmiyorum ya. Yemekleri karartıyor. Bir aldıydım ta eski mahallede. Bir görseniz simsiyah etmiş şeyleri, yemekleri. Şuna şey koyalım hadi. Hı.
Az daha koyayım getir.
Yeter, önce şunu sarayım da. Önceki çok mu haşlanmış da? Yo.
Bana öyle geldi. Karnımızı zaten biz burada doyuruyor. Şuna ne gerek var? <laughs>
Öyle olmaz. Zaten
Bugün Medine dip köşe temizlik yaptı. Ben şeye gidince, toplantıya gidince. Fazla da büyük sarmayalım. Dünden belli bir soğuk. Arkadaşlar nasıl? Medine'ye diyorum ki Medine sobayı diyorum kuralım diyorum.
Kuralım vallahi. Adamlar kurmaya başlamış.
He.
Vallahi.
Zaten şu tarafta durmuyor, bu tarafta duruyor biz.
Her gün cam açık. Yatıyordum. Dün de nasıl uyuduğumu bilememiştim. Camdan kapalı.
Camları da açsaydın herhalde sabaha kadar donardın.
Gayrı odamda yatacağım. Soğudu ya. Yazın yerde yatıyorum. Kışın da yatak.
Yazın her yerde yatılır. Sıcak olduğunda.
Hmm.
Bakalım arkadaşlar da vallahi havalar böyle giderse sobayı kuracağım. Ayhan'ın eli ayağı buz kesiyor. Sıcak olursa yakmazdık, soğuk olursa yakarık. Kenarda duruyor, bize ne zararı var zaten.
Aynen. Burada oturuyor zaten.
Sizler ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Bugün pazartesi biliyorsunuz. Bugün bahçeye gideyim dedim. Geride vazgeçtim. Oradaki biberleri falan toplamaya.
Niye?
Vallahi ne bileyim geri vazgeçtim. Oradaki biberleri toplayayım da bir daha turşu kurayım. Ya da onu şeyin içine mi katsak ki Mediş? Şu karışık turşu kuracak ya, onun içine de zaten acı biber alınacak. Biz o süs biberinden çok kurduk.
Acı biber çok bizde. İleğinin içinde de acı biber duruyor banyoda.
Daha o biberler de ayıklanacak.
Ayıtladım ya.
Hangisini? Koca ileğini.
Kırmızı ileğindekileri.
Ne zaman?
Ayıttı onlar. Bak az sonra.
O büyük biberlerle küçük biberler.
Hmm.
Yarın hepsi bir arada değil mi onların? Hepsi iç içinde.
He, ayıtladım.
Sen benim demek istediğimi anlamadın.
Anladım anne. İkisini de ayıtladım. Ben büyükleri de ayıtladım. Başlarını kopardım sadece. İçini oymadım ki. Anladın mı beni?
O biberleri doğrayalım da dolaba atalım. Sonra.
Olur.
Yarın doğrarık bir güne de durup duruyor öyle.
Ay.
Çürümesin.
Daha çok mu?
Daha yeni başladık. Arkadaşlar biz bu lahanayı saralım da videomuzu ondan sonra devam ederiz. Medine ile beraber lahanamızı sardık biz canlar. Şöyle güzelce bir de sos yaptım üzerine. Ben aslında bu lahanayı soslu tercih etmiyorum arkadaşlar. Sade pişiririm ama Medine sade sevmediği için bu kez soslu yapmak istedim. Şöyle göstereyim. Üzerine suyumuzu ilave edelim. Birazcık tuz atayım, tuzu kıt olmuş. Şöyle ocağımızın altında hafiften açtım ben. Şöyle bir de sıcak su ilave edeyim üzerinden. Şöyle şu kadar su yeter arkadaşlar. Bunun ağzını kapatayım ben. Pişsin.
Şöyle bir domates salatası yaptım arkadaşlar. O kalan lahanayı da Medine poşetledi dolaba attı. O da iki poşet mi ne oldu? Bu arada şöyle lahanamız pişti. Daha tadına tuzuna hiç bakmadım. Yavaştan yavaştan sinimizi soframızı hazırlıyorum. Kavun karpuz keseceğim, yoğurt koyacağım yanına arkadaşlar. Bizim bugünkü menümüz böyle. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.